Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Kapışma serimizin yeni bir bölümündeyiz. Ama öyle bir haftadayız ki arkadaşlar, epic çıkarmanın zor olduğu bir haftadayız. Sadece bir tane epic paket var. Showtime yok, başka epic paket yok. Ondan dolayı bu hafta epic'e tek atmak zor olacak. Bu kapışmayı belki ilk defa izleyecek arkadaşlarımız varsa iki zengin hesabın epiklerden tek atma mücadelesini gerçekleştiriyoruz. O şekilde kadroları güçlendiriyoruz. Ve şu an Çayspor hesabındayız. Player of the Week'te ama 101 seviyeli Rodrigo var. Player of the Week açılımlar daha önemli sanki bu hafta. Şu an kadromuza baktığımızda Çayspor'da kaleci dışında 100 seviyeli kenarda iki tane ismimiz var. İkinci güçlendiricileri hiç iyi çıkaramıyoruz bu hesabımızda. Yoksa bazı epikler bir seviye daha yukarıya çıkabiliyor. Bir de şurada 100 seviyeli epiğimiz var. 3 tane yüzlük futbolcu yer alıyor. Onları da yavaştan kadrodan çıkaracağız. Kadro çok güzel. Skor 10'a 9'du. Çayspor 10. Armasının üzerine ikinci yıldızını takmıştı. Ayran Spor üst üste epikler çıkara çıkara 9'a yükseldi. Farkı 1'e düşürdü. Ayran Spor olur da epik çıkarırsa ikinci paketini alacak. Bir de armasının üstüne ikinci yıldızını takacak. Kolektif güçte farklı bir şekilde Ayran Spor önde. Sonradan geldi, açıldı, bir de bayağı da farkı açtı. Ama epiğe tek atma noktasında skor sahadaki sonuç noktasında ise Çayspor 10'a 9 önde. Bakalım 11 olabilecek mi Çayspor? Bu hafta epiğe tek atmak her iki hesap için de çok zor ama. Güzel bir paket var. Bakalım tek atabilecek mi hesaplarımız? Bunlardan daha sonra ben hepsinden <laughs> 10.000 DP seçerim. Çünkü evet, diğerleri işimize yaramayacak. Keşke güçlendirici olsaydı, güçlendirici seçerdim. 6 tane ücretsiz ama bizler için önemli olan Player of the Week'ten Rodrigo'yu bu hafta çıkarabilmek. Güçlendiricisi çalışıyor. 101 seviyeydi. Ve buradan Epi'ye tek atmak. Del Piero, Inzaghi, Nakata. Nakata düşük seviyeli ama Del Piero yüksek seviyeli. Inzaghi de fena değil. Buradan kesinlikle epic çıkarması lazım. Her iki hesabımızın da. Başka işe yarayan paket ne yazık ki bulunmuyor. Bunlar düşük seviyeli hediye futbolcular. Diyorum ki öncelikle Player of the Week açılımları bitirelim. 4 tane açılım gerçekleştireceğiz. Hedefimizdeki isim Rodrigo. Gelirse de çıkarmaya devam edelim ama 4 tane açma hakkını kullanalım. Abi olur da belki tek atar hesabımız ama her iki hesabı da karşılaştırırız. En güzel Player of the Week açılımı bu hafta hangi hesap gerçekleştirmiş olacak? Rodrigo, Kluivert, bir de Darwin Núñez'te güçlendirici var. Genel derece diyelim. Yüksekten itibaren sıralasın. İçeride bir de Foden var arkadaşlar, güçlendiricisi ama bizde zaten Foden'ın yüksek seviyeli kartları var her iki hesabımızda. O bizim işimize yaramaz. Üçüncüde tıkladık. Rodrigo'ya tek atabilir mi Çayspor? Kolektif gücünü de çok az da olsa arttırır.
Yok, beyaz formaya görmedik. Real Madrid forması olmadı. Bir de bayağı düşük seviyeli isim geldi. 92'likti galiba. Evet, göbek futbolcusu. Bundan sonra hep bam bam diye açalım arkadaşlar. Taktik denemeyelim. Her iki hesapta aynı şekilde açmaya çalışıyorum. İlkinde 3 defa tıkladık. Şimdi de bir kere tıklıyoruz. Real Madrid'in beyazını göreceğiz mi? Yok, beyaz formayı göremedik. Hollanda Ligi Çayspor güne hiç iyi başlamadı. O diptekileri topluyor şu an. Düşük seviyeli isimler. 91'lik sol bek. Çok sade geliyor. Beyaz forma. Ama İtalya Ligi yanlış beyaza gittik arkadaşlar. Çizgili beyaza gittik. Juventus. Çok düşük seviyeli ama. Juventus'un genç futbolcusu geldi ama çok ama çok düşük seviyeli. Şimdi Çayspor Player of the Week'te o kadar kötü açıyor ki acaba Epic'e tek atacak mı? Bazen öyle tersi olur ya arkadaşlar. Kötü başladı. Konami vermiyor. Belki Epic'lerden verir. Ama Rodrigo'yu da son hakkında çıkarabilecek mi? Bu serimizde bazen son açma hakkında hesap istediğini çıkardığı zaman olmuştu. Son açma hakkına beyaz formaya göremedik. Darwin Núñez geldi. 100 seviyeye kadar çıkıyor ama işimize yaramaz ne yazık ki. Bu kötü oldu arkadaşlar. Player of the Week'ten Çayspor istediğini alamadı. Ayranspor hani Rodrigo'yu çıkarırsa kolektif gücünü arttırmaya devam edecek. Şimdi geldik en önemli pakete. Epic paket. Epic'e tek atabilecek mi? Her iki hesabımızda. Taktiğimiz her hafta olduğu gibi ortadaki isme tıklayalım. Önce 900 açalım arkadaşlar. Zaten 900'e tek atmak lazım. 100'e çıkarmak çok zor. Bir kere her iki hesabımıza birer kere gerçekleştirdi. Şimdi 900 iptal et. İkincide tıklayacağız. Çayspor bu hafta Epic'e tek atabilir mi? Bir süredir sessiz. 10'da kaldı. Aa, Epic. Epic'e tek attı. Bir an dedim üstü ne yanacak acaba? İçerisi yeşildi galiba. Oo, Juventus. 10 numara Del Piero. En yüksek seviyeli ismi çıkardı Çayspor. Bir süredir Epic çıkaramıyordu. Zar zor çıkarıyordu. Eski günlerdeki gibi yine Epic'e tek attı. Çok güzel bir isim çıkardı. Bir tane daha açma hakkı var. Ben bu hafta her iki hesapta boş geçebilir diye düşünüyordum. Çayspor 11 oldu. Üçüncü yıldıza doğru şimdi ilerlemeye başladı. Yanında herhangi bir renk yok. 100 eFootball parasına da tek atabilir mi? Yine aynı şeyi deneyelim. Klasik taktiğimizi yaptık. Inzaghi'ye iki kere tıkladık. Şimdi de 100'e iki defa tıklıyorduk ama dedim ki şöyle yapalım. Taktiği değiştirelim. 900'e tıklayalım. Sonra 100'e tıklayalım.
Vermedi. Yani bari renkli kart falan verseydi. Yok olmadı. 4 yıldızlı. Ketelaere önü çok açık. Bu futbolcunun seviyesi bayağı bir yükselecektir. Atalanta takımında çok iyi performans sergiliyor. Çayspor skoru 11-9 yaptı. 2'ye çıkardı tekrardan farkı. Kolektif güç de bayağı bir gerideydi. Bu anlamda da Çayspor için önemli bir hamle Del Piero. Şimdi Çayspor epey tek atıyor ama hep düşük seviyeli epikleri genelde çıkarıyordu. Ayranspor en yüksekleri hep çıkardı. Del Piero'yu şimdi yüzlük bir isimle değiştirelim. En son şu epik de kadrodan çıkacak. De Jong'u çıkardık. İkinci güçlendiriciyi de deneriz arkadaşlar. Şu an kaç seviye? 104 seviye. Bir ikinci güçlendirici deneyelim. İşe yarayan bir şey gelecek mi? Çalışkan. Bir kere de işe yarayan bir şey gelse. Golcü içgüdüsü mesela yakışırdı. Bir tane daha deneyelim arkadaşlar. Teknik üretildi. Top kontrolü, top sürme, sık top tutma, alçaktan pas. Seviyeyi arttırmaz galiba. Bir tane daha deneyelim. Kalecilik gelmesin. Sanki kalecilik gelecek. Gol kurtarma. İşte bu kötü oldu. Arttırmaz ama yine bir kontrol edelim. Yok, 104 seviye. Bir tane daha deneyelim. Orta. Bence burada kalsın. Haftaya da bir tane belki oyuncu gelirse arkadaşlar en azından ona basarız. 105 olma. Belki ileride iki güçlendirici menajer alırsak onlar da 105 olabilir. Kadro gücü 3171. Del Piero'yu şöyle alalım. Şu adamımızı o zaman kanata çekelim. Şu şekilde yapalım. Çayspor bu haftayı boş geçmedi. Epi'ye tek attı. Kolektif gücünü arttırdı. Skoru da 11-9 yaptı. Şimdi Ayranspor hesabına geçelim. Ayranspor hesabına geçiş yaptık arkadaşlar. Kolektif güçte önde olan hesabımızda epiklere baktığımızda hep yüksek seviyeli güzel epikler. Hazard, Seedorf, David Villa her iki hesaba da aldık. Totti çıkardı. Pirlo, Thuram, Matthäus. En son sol beke yerleştirdiğimiz Cancelo'yu da çıkarmıştı. Kenarda yüzlük Ribery var. Rodrigo var ama çıkarırsak iyi olur. Bir seviyede olsa yüksek seviyeli. Harry Kane'in güçlendiricisi bu hafta çalışmıyor. Ha B'miş. A olsaydı keşke. 3183 kolektif gücü var. Kaleci her iki hesabımızda bir gün epik kaleci çıkarırsa gayet güzel olacak. Öncelikle Player of the Week açılımları gerçekleştirelim arkadaşlar. Sonrasında buradan açacağız. 6 tane Drogba'dan var. Zaten biz Drogba'yı çıkarmıştık. Ondan dolayı bu hesapta bir süredir açmamıştık. Ben bir ara açarım. Yani ikinci Drogba'nın çok bir anlamı olmayacak ama yine bir videoda açarız arkadaşlar. Belki ikinci Drogba'yı çıkarır hesap. Burada 3 defa tıklamıştık az önce. Rodrigo'ya ihtiyacımız var. Real Madrid'in beyaz formasını görebileceğiz mi?
Yok, olmadı. Bir beyaz forma göremedik. Eskiden Ayranspor ilk haftalarda epic çıkaramamıştı. Çok uzun süre epic çıkaramadığı zamanlar vardı. Ama Player of the Week'ten güzel açılımlar yapardı. Kolektif gücünü biraz öyle arttırmıştı. Çayspor epiklere tek ata ata gidiyordu. Kolektif gücü ne açmıştı ilk bölümlerde arkadaşlar. Sonradan şansı döndü Ayranspor'un. Epiklerde çok iyi açılımlar gerçekleştirdi. Ama eskiden Player of the Week gibi yerlerde en güzellerini çıkarıyordu. Bakalım bugün Rodrigo'yu çıkarabilecek mi? Hem Rodrigo gelmez hem de Epic gelmezse iş kötü. Ama hem Rodrigo gelir hem de Epic gelirse kolektif gücünü bayağı bir arttırır. Ve yanlış beyaz. Kolları sonradan gördüm mavileri. Yüzü Valverde'ye benzettim biraz da yok. Buradan bakınca yok, çok benzemiyormuş. Kartı bambaşka. Atlamayalım çünkü her iki hesapta da hiç atlamadık. Atlayacaktım yoksa. Bir formayı görelim. Beyaz forma olmadı. Lig 1, Fransa Ligi. Şöyle yüksek seviyeli kaleci gelse mesela Courtois filan 100 seviyeli çok güzel olur her iki hesap içinde. Rodrigo için son şans. Her iki hesapta Rodrigo'yu çıkaramamış olacak. 101 seviyeli Rodrigo olmadı. Manchester City'ye gittik. Yüksek seviyeli ama kadromuzun gücünü arttırmıyor. 100 seviyeli Foden. Bizde 100 seviyeli Foden her iki hesabımızda da vardı. Şimdi geldik çok önemli pakete. Skor 11-9. 11-10 ya da 11-11 yapabilecek mi Ayranspor? Ve olur da Ayranspor epic çıkarırsa arkadaşlar ikinci paketini alacak. Kolektif gücünü bir yandan arttıracak. Bir de armasının üstüne ikinci yıldızı takacak. Yıldızlarda da eşitlenmiş olacak. Ayranspor için çok önemli bir paket. Haftalardır çıkarıyor. Bu haftada epiğe tek atabilecek mi? İki kere Inzaghi'ye tıkladık. 900 iptal et. Ayranspor için önemli bir açılım. İkinci yıldızı bugün mü gelecek? Çıkaramadı. Ama belli olmaz. Konami fake de atabilir. Şu an epic gibi gelmiyor ama. Nakata da olurdu. Epic forması olmadan. Hani düşük seviyeli Nakata bile gelse epic epictir. En önemli açılımda çıkaramadı. Şimdi son hakkı 100 futbol parasına kaldı her şey. Kaç tane renkli kart gelecek? Arnautovic'in yanında acaba herhangi başka renkli var mı? Yokmuş. Bir tane renkli kart. Son açma hakkı 100 futbol parası. Skor 11-9. Inzaghi'ye tıkladık. Inzaghi. Az önce bir 900 yapmıştık. Sonra 100 dedik, gelmemişti. Bakalım Ayranspor 100'e tek atabilecek mi?
Başaramadı. Ayran Spor kolektif gücünü arttıramadı. Skorda da fark tekrardan 2'ye çıktı. Bu hafta Çay Spor'a yaradı. Konami fake de atmadı. Yine son ana kadar baktık. Bazı bölümlerde fake attı oluyordu. Ayran Spor geçen haftalarda çok iyi açılım gerçekleştirse de bu hafta durdu arkadaşlar. İkinci yıldızını ve ikinci paketini alsa kolektif güçte yine bayağı bir yükselecekti. Çay Spor bir nefeslendi. Hem kolektif güçte farkı birazcık azalttı. Skor anlamında da farkı 2'ye çıkardı. Birazcık daha nefeslendi. Çünkü Ayran Spor bayağı tempo yakalamıştı. Üst üste çıkara çıkara gidiyordu. Kolektif güçte geçti. Farkı açtı. Bir de skorda da geçecekti neredeyse. Kolektif gücümüzü Alexander Arnold'un bu kartı arttırır mı? 101 değildi galiba. Yok, arttırmadı ne yazık ki. 100 seviyemiş. Ayran Spor için kötü, Çay Spor için mükemmel bir haftaydı. Sizler de bu kapışmamızla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.